Rasyonel sayılarda bir bütünün kesrini bulma ile ilgili soru çözümü. Birinci sorumuz. 600 konuttan 8 bölü 15'i tek katlı konut, 2 bölü 5'i 2 katlı konut ve geriye kalanı da 3 katlı konuttur. 3 katlı konut sayısı kaçtır? Önce 600 konutun 8 bölü 15'ini bulacağız. 60'ı 15'e bölersem 4, burası 40 eder. 40 ile de 8'i çarparsam 320 konut tek katlı konut. Yine 600'ün 2 bölü 5'i. 60'ı 5'e bölersem 12, burası 120 yapar. 120 ile de 2'yi çarparsak 240 konut yapar. 320 ile 240'ı topluyorum. 0, 6, 560 konut tek katlı ve iki katlı. 600'den de bunu ne yapacağım? Çıkaracağım. 560'ı. Geriye ne kalır? 0. 10'dan 6 çıkarsa 4, 0. 40 tane 3 katlı konut kalır. Şu şekilde işaretliyorum. Bunu şöyle de yapabilirdik. 8 bölü 15 artı 2 bölü 5. 15, 5'in 3 katı. 8 artı 3 kere 2 6 bölü 15. O da eşittir 14 bölü 15. 2 katlı ve tek katlı. Tamamı 15 bölü 15 ise bundan 14 bölü 15'i ne yapacağım? Çıkaracağım. Geriye 1 bölü 15'i kalacak. Biz 600 konutun 1 bölü 15'ini hesaplayacağız. 600 çarpı 1 bölü 15. 60 içinde 15 4 tane var. 40 yapar. 40 çarpı 1 eşittir. 40 konut 3 katlıdır. Altıncı soru. Bir kırtasiyedeki 312 kalemin 6 bölü 8'i kırmızı kalem, 4 bölü 24'ü mavi kalem ve geriye kalanı da yeşil kalemdir. Bu kırtasiyecide yeşil kalem sayısı kaçtır? Şimdi 6 bölü 8 artı 4 bölü 24. 3 ile çarpıyorum. 18 artı 4 bölü 24. Toplarsam 22 bölü 24. 24 bölü 24'ten 22 bölü 24'ü çıkarırsam geriye 2 bölü 24 kalır. O da eşittir 1 bölü 12 eder. 312'yi 12'ye bölüp 1 ile çarpacağım. Yani 312 çarpı 1 bölü 12. O da eşittir. 2 defa var. 312'de 12, 2 defa var. 24 yapar. 11'den 4 çıkarsa 7 kalır. 72'de 12 6 defa var.
Yani şöyle 26 ile de 12'yi çarpayım. Yaptığımız işlem doğru mu değil mi? 52, 26 toplarsam 2, 1, 3, 312. Evet, 26. Yeşil kalem sayısı 26'ymış. Denizli'yi işaretliyorum burada. İkinci sorumuz. Bir kütüphanedeki 720 kitabın 11 bölü 36'sı hikaye kitabı, 5 bölü 12'si masal kitabı ve geriye kalan da roman olduğuna göre kütüphanede kaç tane roman vardır? Şimdi 11 bölü 32, 36 artı 5 bölü 12, o da eşittir. 36 12'nin 3 katı 3 ile çarpacağım. 11 artı 3 kere 5 15 bölü 3 kere 12 36. Toplarsam burası 26 bölü 36 yapar. Tamamı 36 bölü 36 eksi 26 bölü 36 eşittir 10 bölü 36 yapar burası. 720'nin 10 bölü 36'sını hesaplayacağım. 36'ya bölersek 20 olur. O da eşittir 20 ile 10'u çarparsam 200 tane roman vardır deriz. Denizli'yi işaretliyorum buradan. Yedinci sorumuz. Bir hayvanat bahçesinde 800 tane hayvan vardır. Bu hayvanların 9 bölü 40'ı fil, 5 bölü 10'u zebra ve geriye kalan hayvanlar da zürafadır. Bu hayvanat bahçesindeki zürafa sayısı kaçtır? Şimdi önce 800 çarpı 9 bölü 40. 80'i 40'a bölersem 2, 20 olur burası. 20 ile de 9'u çarparsam 180 tane fil olur. Yine 800'ü 5 bölü 10'u 10'a bölersem 80, 5 ile çarparsam 400 tane zebra olur burada. 400 ile 180'i toplarsam 580 olur. 800'den 580'i çıkarırsam 800'den 580'i çıkarırsam 0, 10'dan 8 çıkarsa 2, 7'den 5 çıkarsa 2, 220 Adana'yı işaretliyorum burada. Başka nasıl yapabilirdik? 9 bölü 40 ile artı 5 bölü 10'u toplardık. Bunu 4 ile çarparsam 9 artı 4 kere 5 20 bölü 40. O da eşittir 29 bölü 40 yapar.
Tamamı 40 bölü 40 olunca eksi 29 bölü 40'ı çıkarıyorum. Buradan da 11 bölü 40 olur. 800'ün 11 bölü 40'ını hesaplayacağım. 40'a bölersem burası 20 olur. 20 çarpı 11, 2 kere 1 2, 2 kere 1 2, 220 eder. Adana'yı işaretliyorum. Yani ikinci yol olarak da bu şekilde yapılabilir. Üçüncü sorumuz. Bir markette 1440 tane çikolatanın 2 bölü 6'sı bademli, 5 bölü 6'sı fındıklı ve geriye kalanı da sadedir. Bu markette kaç tane sade çikolata vardır? 2 bölü 6'sı bademli. 2 bölü 6 artı 5 bölü 36 fındık. 36 6'nın 6 katıdır. 12 artı 5 bölü 36 o da eşittir 17 bölü 36. 12 ile 5'i toplarsak 17. Tamamı 36 bölü 36. 17 bölü 36'yı çıkarırsak 16'dan 7 çıkarsa 9. 2'den 1 çıkarsa 1. 19 bölü 36 kalır. 1440'ı 19 bölü 36'sını hesaplayacağız. Eşittir. 144'te 36 4 defa var. 4, 6, 24, 4, 3, 12, 14 yapar. Burası 40 yapar. 40 çarpı 19 eşittir. 4 ile 19'u çarparsam 4, 9, 36, 4, 1, 4, 3 daha 7, 760 tane sade çikolata olur. Burada 760'ı ne yapıyorum? Ceyhan'ı işaretliyorum. 8. soru. Bir bahçede 300 ağaç vardır. Bu bahçedeki ağaçların 7 bölü 20'si kiraz ağacı. 300'ün 7 bölü 20'sini hesaplayacağım. 300 çarpı 7 bölü 20. 20'ye bölersem burayı 15 olur. 15 ile çarparsam 7'yi 105 yapar. 300 ağacın bu bahçedeki ağaçların 7 bölü 20'si kiraz ağacı, 3 bölü 5'i kayısı ağacı. 300'ün 3 bölü 5'ini bulacağım. Bunun için 300'ü 5'e bölersem 60, 3 ile çarparsam 180 tane kayısı ağacı olur. 180 ile 105'i topluyorum. Yani kirazla kayısı ağaçlarının sayısını bulacağım. 5, 8, 285 tane. Geriye kalan da vişne ağacıdır. Bu bahçede kaç tane vişne ağacı vardır? 300'den 285'i çıkarıyorum. 10'dan 5 çıkarsa 5, 9'dan 8 çıkarsa 1, 2'den 2 çıkarsa 0, 15. Ceyhan'ı işaretliyorum burada. Yine 7 bölü 20 ile 3 bölü 5'i toplayarak da yapabilirdik. Şurada toplayacağım. 7 bölü 20 artı 3 bölü 5. 25'in 4 katı 7 artı 4 3 12 bölü 20 yapar. Burası 19 bölü 20. Tamamı 20 bölü 20 olunca 20 bölü 20'den 19 bölü 20'yi çıkarırsam geriye 1 bölü 20 kalır. Şimdi 300'ün 1 bölü 20'sini hesaplayacağım. 1 0 gitti. 32'ye bölersem 15 yapar. 15'i işaretledim Ceyhan'da. Dokuzuncu soru. Bir mobilya mağazasında 240 çeşit ev eşyası vardır. Bu mobilyaların 5 bölü 24'ü koltuk takımı, 3 bölü 8'i yatak odası takımı ve geriye kalan da beyaz eşya takımıdır. Bu mağazada beyaz eşya takımı kaç tanedir diye soruyor. 5 bölü 24 ile 3 bölü 8'i topluyorum. 5 bölü 24 artı 3 bölü 8, 24 8'in 3 katıdır. 5 artı 3 kere 3 9 bölü 3 kere 8 24. 9'da 5'i toplarsam 14 bölü 24 yapar. Tamamı 24 bölü 24 eksi 14 bölü 24. O da eşittir. 10 bölü 24 yapar. 2'ye bölersem 5 bölü 12. Şimdi 240'ın 5 bölü 12'sini hesaplayacağım. O da eşittir. 12'ye bölersem burası 20 olur. 20 ile 5'i çarparsam eşittir 100. Beyaz eşya takımı kaç tanedir diye soruyor. 100. Bursa'yı işaretliyorum burada. Bir çiftçi tarlasından topladığı 75 ton pancarı satarak parasının 2 bölü 15'ini Ali'nin hesabına, sonra da 2 bölü 5'ini Veli'nin hesabına ve geriye kalanı da kalan parayı da Ayşe'nin hesabına yatırıyor. Ayşe'nin hesabında kaç ton pancarın parası vardır? Şimdi 75 tonun 2 bölü 5'ini 5'e böldük. 75'i 15, 2 ile çarptık 30. 75'in 2 bölü 5'ini 2 bölü 15'ini o da eşittir. 75'i 15'e böldük 5. 2 ile çarptık 10.
30 ile 10'u topladık 40. 75'ten 40'ı çıkardık. 35. Bursa'yı işaretliyorum. Başka nasıl yapabilirdim? 2 bölü 15 ile 2 bölü 5'i toplardım. 3 ile çarpacağım. 2 artı 6 bölü 15 eşittir 8 bölü 15. Tamamı 15 bölü 15 olursa 8 bölü 15'i çıkarttığım zaman geriye 7 bölü 15'i kalır. Yani 75 çarpı 75 çarpı 7 bölü 15. 15'e bölersem 75'i 5. 5 ile 7'yi çarparsam 35 yapar. Şuraya da 35 diye yazıyorum. Veya altına 5 çarpı 7 o da eşittir 35. 35'i işaretliyorum Bursa'da. Beşinci soru. Aksaray Belediyesi tarafından fidan dikme kampanyası başlatılarak 2160 fidan dağıtılmıştır. Bu fidanların 5 bölü 9'u çam fidanı, 7 bölü 18'i ladin fidanı ve geriye kalanı da kavak fidanıdır. Dağıtılan kavak fidanlarının sayısı kaçtır? Şimdi evet, Word'le yazmanın sıkıntılarından bir tanesi de budur. Kalem donabiliyor. Onu açmak için biraz süre veriyoruz burada. 5 bölü 9 ile 7 bölü 18'i topluyorum. 18 9'un 2 katı. 10 artı 7 bölü 18 yapıyor. O da eşittir 17 bölü 18. Tamamı 18 bölü 18 olunca 17 bölü 18'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Geriye 1 bölü 18 kalıyor. Ben 2160'ın 1 bölü 18'ini hesaplayacağım. Eşittir. 21'de 18 bir defa var. 3, 36'da 18 2 defa var. 120 yapar. 120'yi işaretliyorum buradan. 10. sorumuz. Kırşehir'deki Lassa Lastik Fabrikası'nda bir ayda üretilen 1200 lastiğin 7 bölü 60'ı kamyon lastiği, 4 bölü 15 traktör lastiği ve geriye kalanı da otomobil lastiğidir. Kırşehir Lastik Fabrikası'nda otomobil lastiği kaç tanedir? Kırşehir Lastik Fabrikası'nda üretilen otomobil lastiği kaç tanedir? Şimdi burada 1200'ün önce 7 bölü 60'ı şöyle sadeleştirirsem burası 20 olur. 140 kamyon lastiği. 1200'ün 4 bölü 15'ini bulacağım. 120'yi 15'e bölersem 8, 80 yapar burası. Şöyle çiziyorum burayı. 320. 320 ile 140'ı topluyorum. 0, 6, 460. 1200'den 460'ı çıkaracağım. 0, 10'dan 6 çıkarsa 4, 11'den 4 çıkarsa 7, 740 otomobil lastiği vardır. 740'ı Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, rasyonel sayılarda bir bütünün kesrini bulmayla ilgili konuları anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.